AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Hıdırlıktepe'deki yüzüncü Yıl Şükran Anıtı projesine sert tepki gösterdi. Gökçek, proje kapsamında dikilen iki kulenin Sayıştay raporlarına göre güncel değeriyle iki milyar iki yüz milyon liraya mal olduğunu ileri sürdü. Hıdırlıktepe'ye giderek anıt alanında açıklamalarda bulunan Gökçek, hem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı hem de Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan'ı hedef alarak söz konusu harcamanın Ankaralıya yüklenen ağır bir fatura olduğunu savundu. Osman Gökçek, projeye yönelik sert sözlerle şu ifadeleri kullandı.
Değerli Ankaralılar, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sizlerin parasını nasıl boşa harcadığını ispatlamak için Hıdırlıktepe'de Sayıştay raporlarına girmiş olan, güncel değeri iki nokta iki milyar T L'yi bulan bu iki tane beton kuleyi size göstermek istiyorum. Evet, bu kuleler yapılmamış olsaydı bugün Ankara trafiğine yirmi tane alt üst geçit yapabilirdik. Bu boş proje yapılmamış olsaydı bugün Ankara'ya bin dokuz yüz kişilik yurt yapabilme imkanımız vardı. Bu projeye bu para harcanmamış olsaydı dokuz yüz tane ihtiyaç sahibi olan vatandaşımıza yüz yirmi metrekarelik daireler verilmiş olacaktı. Konserlerde, tabutlarda, karton bardak vurgunlarında Ankaralı'nın parasını maalesef hiç edenler bugün güncel değeri iki nokta iki milyar T L'yi bulan bu iki tane beton kuleyi Ankaralı'nın göğsüne sapladılar. Sayın Mansur Yavaş, bunların hesabını hukuk önünde verebilmen için elimden geleni yapacağım. Ankaralı'nın, fakirin, fukaranın, yetimin hakkını sana yedirmeyeceğiz. Ankara'dan, Hıdırlıktepe'den, bir vurgunun yapıldığı bir bölgeden tekrar size saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum.